Tellioğulları ve halı saha benim bulduğum en muhteşem ikili yani.
Bunun bir halı saha maçının olduğunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Ne hayatımızı tamamen ona bağlayacağız, ne ondan çok kopuk yaşayacağız.
Çocuklar en son böyle boş kaleye falan böyle kafasıyla sürüklemeye çalışıyor top böyle.
Halı sahada meğer herkes çok iyi oynuyormuş. Bunu fark ettim.
Alır mıyız maçı, ne diyorsun?
Alırız bu oğlum be. Baktım videoya, bir şey yok. Gencecik çocuklar, pozisyon bilgisinden haberleri yok.
Genç çocuklar da oğlum, koşan takımlar bize
İki pasa bakar, tokatlarız, hiçbir şey olmaz.
o kadar eminsin yani.
Sabahtan akşama kadar koşarlar. Maç sonu tebrik ederler. Evimize döneriz.
İnşallah.
Tellioğulları'nın kuruluşu da çok ilginç oldu. Çiroz'da ilk maçlarımızı yapıyorduk. O zaman Cello ile Alen karşı takımdaydı. Biz de karşı takımda oynuyorduk. Sonra böyle bir turnuva, Rakip Bul diye bir turnuva. Özellikle o sahada başladı. Katılsak mı katılmasak mı? Beraber bir ortak takım yapalım mı? Tamam dedim. Kimleri çağırabiliriz işte? Cello var. Cello Alen'i tanıyordu. Alen Dekkan'ı tanıyor. İşte ben Erbil'le Yunus'u tanıyordum vesaire. Böyle bir girelim bir turnuvaya. İyi tamam girelim.
Takım böyle kuruldu. Takımın ismi ise Tellioğulları'nı bulan kişi Alen. Alen bulmuştu. O da işte Tellioğulları, Seferoğulları falan oradan geliyor.
Maç öncesi organizasyonu WhatsApp gruplarından paylaşıyoruz. Kadrolar paylaşılıyor. Rakibin kim olduğu, maçın saati ve hangi sahada oynanacağı paylaşılıyor.
Kapo ilk önce rakip analizini yapar. Rakip hangi formayı giyiyor, ne şekilde oynuyorlar, kimler bize karşı oynayacak.
Bu maça şu kişi daha iyi olabilir, bu olmasın, bu maç oynamasın, rakip iyi, en güçlü adamlarımızı çağırabilirim vesaire diye bir analiz yapıyoruz. Sonra bunu WhatsApp'tan gruplarımız var tabii ki paylaşıyoruz.
O mesajla beraber aa forma bu muydu, rakibin forması işte yeşil, bizimki de lacivert, karışır mı gibi böyle küçük küçük muhabbetler başlıyor.
Saat başı birbirimize yazıyoruz işte akşam şöyle mi işte gol atalım, şunu mu yapalım. Ben sağ kanatta oynadığım için Caner de sol kanatta oynuyor. İşte Caner diyorum ki işte uzun oynayabiliriz, edebiliriz. Yani bunu gerçekten gün içinde anlamsız bir şekilde yazabiliyoruz yani. Bu normalde insanların dedikodu yapar gibi işte şöyle oldu. Biz bunu planlamaya çalışıyoruz.
Ondan sonra abi bunları işte yüz yüze konuşalım, ne yapalım, buluşalıma dönüyor tekrar olay. Aslında bir kıvılcım her zaman kapı ateşliyor hatırlatma mesajıyla. Ondan sonra da süreç zaten geveze insanlar olduğumuz için devam ediyor.
Sonra öncesinde buluşuyoruz. Bir önceki maçlarını izlemeye başlıyoruz rakibin. İşte şu yönleri iyi, şu adamları iyi, bu maçta bunu tutabiliriz gibi birçok yöntemle rakibi analiz ediyoruz.
Birçok kişi bilmiyor ama rakipleri sosyal medyadan stalklayıp karakter profillerini çizebiliyoruz. Agresif mi, sinirli mi, sosyal mi, zeki mi? <laughs> Bunları takip ettiğimiz oluyor.
Rakibimiz Sarılar arkadaşlar. Muhtemelen playoff'larda karşımıza çıkacak. Biraz izleyelim. Hangi yönleri daha kuvvetli, hangi yönleri zayıf.
Ona göre biz de bir kadro oluşturup ona göre bir oyun sistemi belirleyebiliriz.
Halı sahada galibiyet gelecekse şöyle bir hissiyat var. Eğer o gün çok futbol oynamak istiyorsam %80 kötü oynuyorum o maç. Ama eğer böyle bitkin, yorgun, abi bugün oynamasak da olur dediğim bir maç varsa o maç gerçekten üstüne koya koya oynuyorum. Bu hep denk gelmiştir. Yani ne zaman oynamak istemesem o maç iyi performans çıkarmışımdır.
İyi oynaması tamam belki önemlidir ama önce bizim için biraz klişe ama karakteri düzgün olması gerekecek. Fedakarlık çok önemli halı sahada. Ben onu çok önem veririm. Gece 12-1'de Çamlıca'dan gelen arkadaşlarım vardı biz Florya'da maç yaparken. Ben evli barklı mesela 2'de ateşli çocuğumu bırakıp maçlara geldiğimi hatırlıyorum. Bu fedakarlıklar çok önemli. Karakterli olacak, fedakar olacak. İyi topçu olursa da cebimize kârdır ama tek kriterimiz iyi topçu olması asla değildi. Yani biz arkadaştık, halı saha maçı yaptık.
Şunları Allah baba gibi sallarız.
Abi bak.
Bunları Allah baba gibi sallarız.
Hayır.
Tamam. Maviler hiç yok.
6 kişi çıkalım yeneriz.
Bu kadar da değil canım. Ama şimdi
Beyler şimdi ben ama olanı söyleyeyim abi, bak bir tane ileride yarmaları var. Atıyorlar abi ona. Duvar olursa oynuyorlar, olmazsa oynamıyorlar. Ben üstün fiziğimle durdururum abi.
madalyonun öbür tarafında da yenilgi var. Yenebileceğimiz maçı yenildiğimiz zaman daha fazla üzülüyordum.
Sahaya çıkarken çocukları görüyorum ya dedim bunlarla mı maç yapacağız falan böyle. Maç başladı falan, çocukları kimse tutamıyor falan böyle abi. Bir anda bir 10 dakikada 4 tane gol yedik falan çocuklar ama tutmak imkansız yani abi. 6-2 yenilmiştik o maç. Benim yaşadığım en garip maçtır yani. Gerçekten çocuklar en son böyle boş kaleye falan böyle kafasıyla sürüklemeye çalışıyor topu böyle.
Halı sahada beni en çok üzen 2014 finalleriydi. İlk 10 dakikada 3-0 geriye düşmüştük. İkinci yarının başında bir gol daha yiyip 4-0 olmuştu maç. Tabii sonrasında bir reaksiyon vermemiz gerekiyordu. Bence iyi de reaksiyon verdik ve skoru da 4-3'e getirmeyi başarmıştık. En çok üzüldüğüm noktaya gelecek olursak 4-3 iken maç son saniye korner olmuştu. Kornerde çok güzel bir orta kestim. Kale bomboştu. Fakat arkadaşımız Emre topu out atmıştı ve sonrasında maç bitmişti. 4-3 kaybetmiştik. Sanırım hiçbir halı saha maçından sonra o maç hariç ağlamamıştım ama o gün hakikaten çok yıkılmıştım.
Bunun bir halı saha maçının olduğunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Ne hayatımızı tamamen ona bağlayacağız, ne ondan çok kopuk yaşayacağız. Ertesi güne de yansıyordum. Hatta şöyle bir şey yapıyorduk arkadaşlarla. Hemen bir tane daha telafi maçı alıp o maçı unutmak istiyordum bir an önce.
45 dakika mı kaldı maça?
Bu arada 6 kişiyiz galiba. Onur? Tamam o zaman yaratıcı orta saha ben oynuyorum.
Onur geç kalıyor maça.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Kalmayız ya.
Kalmayalım da.
20 dakika buradan sağa.
Onur niye gelmiyormuş?
Antrenmandan gelecek.
Antrenmandan mı gelecek? Ha.
Bir 5 dakika geç kalırım abi dedi.
Sinan bagaj.
Oynatırız birini.
Kapıyı açsana ya.
8 numara. Burası, burası. Işığı açar mısın? Rakip gelmiş, gelmiş.
Aynen.
Özgüvenim eğer düşmüş ise ve o günün akşamında halı saha maçım varsa bir sonraki günde çok daha iyi hissedip güne iyi başlayabiliyorum. Halı saha benim hayatımda çok büyük bir artı gerçekten de. Halı sahasız bir hayat düşünebilir miyim? Gerçekten düşünemem.
Çayırda top oynarken siz bir de beni halı sahada görün diyerek arkadaşlarıma hava atıyordum ama halı sahada meğer herkes çok iyi oynuyormuş. Bunu fark ettim. Bizim gibi sokakta, mahallede futbol oynamış Y kuşağı için sosyalleşebildiği yegane bir organizasyon diyebilirim.
Küçükken hepimizin hayali o tribünler önünde milyonların, binlerin izlediği bir karşılaşmada çok güzel goller atıp takımı adına bir forma savaşı vermek. Halı saha insanların böyle erişemediği ama sonrasında burada bulduğu bir mutluluk gibi geliyor.
Halı saha olmasaydı belki bu kadar bunu ilerletemeyebilirdik. Özellikle arkadaş bakımından söylüyorum. Halı saha bizim hayatımızda dediğim gibi her hafta yaptığımız bir aktivite. Olmasaydı cidden büyük bir eksiklik hissederdik. Belki arkadaşlıklarımız bu kadar da gelişmeyebilirdi.
Hayatımızda halı saha olmasaydı bence yarım kalırdık ya. O kadar arkadaşlık, o kadar dostluk, birçok güzel insanı tanıyamazdık hayatımızda. Bence bu en büyük eksiklik şu ana kadar sürdürdüğümüz o kalıcı dostluklar olurdu yani.
Arkadaşlarımı görmenin, onlarla keyifli vakit geçirmenin çok güzel bir bahane bizim için görüşmek için.
Tellioğulları ve halı saha benim bulduğum en muhteşem ikili yani. İkisi olmasaydı bu kadar başarılı olamazdım. Benim tempomu arkadaşlarım ayarlıyor. Onların temposunu ben ayarlıyorum. Biz beraber varız, beraber yokuz.
Birbirimize yardım ederek, paslaşarak ve motive ederek, özellikle saha içinde birbirimizi kırmadan. Şimdi toplanalım, hep beraber kalkalım bakalım. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz. Mücadele ediyoruz. Gel buraya hadi. 1, 2, 3. Tellioğlu!
Bravo beyler.